Hanımefendiler, beyefendiler, herkese selamlar. Bugün e, bir internet sitesinin eğitim programındaydım. Taze taze bitti. Aslında dün akşamdan beri çekmek istediğim bir video var. E, çok enteresan şeyler oluyor dünyada ve Türkiye'de. E, başlık birazcık sizin şeyinize geçmiş olabilir. Ya hocam bu işte bir alengirlik var mı diye. Müjdemi isterim sevgili arkadaşlar. Tabii herkes için geçerli mi? Nasıl bir durumda geçerli? Bunları anlatacağım. Açıkçası çok da enteresan bir durumla karşı karşıyayız. Bunun olacağını düşünsem aklıma gelir miydi? Gerçekten gelmezdi. Hadi gelin sizlerle birlikte Tesla'nın web sitesine gidelim. Olay nedir onu anlatalım. Gerçekten bir indirim söz konusu mu? Yoksa seçimlik bir azınlığa sunulmuş bir ikram mı? Yoksa e, acaba dünyadaki resesyon ve Türkiye'deki para politikasındaki sıkışmadan dolayı önümüzdeki aylarda daralacak olan piyasaya karşı bir e, Tesla Türkiye ekibinin yapmış olduğu bir stratejik hareket mi? Bunları birlikte inceleyelim. Ama şunu söyleyebilirim. Welcome to Turkey, Tesla Turkey. Uh, here is the very uh, challenging uh, automobile industry. In other terms, the other companies are started to make a discount, so you are more than welcome. Bunu İngilizce söylememin nedeni şu, olur da belki yurt dışındaki Tesla yetkilileri görürse ya biz bu pazara kendimiz hareketleri koyarız, istediğimizi yaparız, o işler öyle olmuyor. Şu anda nasıl ki Skoda'da hemen teslim Octavia'lar var ya da ne zamandır beklenmekte olan Opel'ler şu anda zebil gibi bulunabiliyor. Aynı şey Tesla'nın başına da gelmiş olabilir. Arkadaşlar bana gelen mesaj gece saat bir gibiydi. E, ismini vermek istemiyorum e, atan kişinin. Yalnız şöyle bir fikrimi alıyor. Bu kanal tamamen butik ve sadece Tesla Model Y üzerine paylaşımlar yaptığımız için pek doğal olarak bana e, sordu. Ve dedi ki hocam acaba böyle bir şey var mı? Olay şu dostlar, siz zamanında dört Nisan'da ya da yedi Nisan'da bir e, istekte bulundunuz ve o günkü şartlarda aracınızı beklemeye başladınız ve araç size hala atanmadı. Neden? Sıra var çünkü. Ve şu anda bir gemi geldi Türkiye'ye. Ancak içinde istediğiniz araç yok. Fakat Tesla'da satış yapmak istiyor çünkü yeni sipariş alamıyor. Web sitesine gelip de o özelliklerde bir araba isteyen kimse yok. O zaman size şöyle bir telefon konuşması yapıyorlar. Merhaba, beyaz long range on dokuz jantlı araç sipariş etmişsiniz. Elimizde şu anda Quicksilver renkte aynı araç var. Sizden boya farkı almasak ki Ö T V ve K D V dahil fiyatlarını birazdan göstereceğim. Acaba bu aracı ister misiniz diye bir soru soruluyor. Arkadaşım da bunun fake bir mesaj olduğunu zannetti. Çünkü öyle bir algı vardı ki yatmaz kalkmaz bir Tesla var diye. Tesla yetkilisinin onu arayıp böyle bir şeye almasını nasıl olabileceğini sormuştu. Bana da garip geldi. Bir phishing dediğimiz oltalama işi olabilir mi acaba? İşte bana yirmi bin lira gönder sana üst paketini bedavaya vereyim gibisinden. Aa, donanım habere bir gittim. İş orada tamamen çığırından çıkmış durumda. WhatsApp gruplarında ve Telegram gruplarında da baktığımda artık bunun herkese yayılan bir şey olduğunu görüyorum.
Araçların Ö T V baremi değişenlerde üç yüz bin T L'ye kadar, standart olanlarda sadece renk değişimlerinde de yüz kırk bin T L gibi bir avantajla veriliyor. Hadi gelin bakalım şimdi olay nasıl, e, cereyan etmiş, neler yapılmış, onunla ilgili bir çalışma yapalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle ben Tesla'nın web sitesine gitmek istiyorum. Aracımız Model Y Long Range seçtim. Alttan da beyaz rengi seçtiğim zaman iki bin üç yüz doksan beş T L'ye bu aracı şu anda bize teslim edeceğini söylüyor. Gri, metalik gri rengine seçtiğimiz zamansa fiyat iki bin altı yüz doksan dört T L'ye çıkıyor. Bakın Quicksilver renk aracın Ö T V matrahının bir sonraki dilime girmesinden dolayı tam üç yüz bin T L indirimle bu insanlara satılmış oluyor. Diyebilirsiniz ki ya Engin zaten orada bir Ö T V farkı var. Asıl, e, Türkiye'ye satış kesim faturasında bir değişiklik yaptığı için Tesla Türkiye bu araçtan ben boya farkı almayacağım dediği için bu duruma düşüyor. Evet doğru arkadaşlar. Ya bu dönemde yüzde altmışlık dilime girip de Quicksilver aracını birkaç hafta öncesinde teslim alanlara ne yapacağız o zaman? Ya da e, ben bu bir performans aracı da yüzde altmış alanlar, o zaman performans kapsamını da vergi içerisine sokmasın. Burada bir dur-, değişik durum var. Siz, e, yirmi inç jantlı bir araç istiyorsunuz iki bin altı yüz elli sekiz. Aynısının Quicksilver rengi var iki bin yedi yüz doksan sekiz. Aralarında ne kadar fark vardı? iki bin altı yüz elli sekiz, iki bin yedi yüz doksan sekiz, yüz kırk bin liralık fark var. Bütün a-, gemi Quicksilver araçlarla geldiği için boya farkından kaynaklı Ö T V değişikliğini ve istediğiniz aksesuarlardaki olan özelliği yine Quicksilver varsa sizden para pul almadan yeter ki Quicksilver renk bu arabayı alın, gerisi bizden denilen bir duruma geçti. Bu bir indirim midir? Bu bir liste fiyatı üzerinden indirim olabilir de olmayabilir de. Şu, ancak şunu biliyorum. Şu anda diyelim ki long range beyaz ataması yaptınız ve yirmi inç jantlı seçtiniz. Aracın fiyatı hemen göstereyim iki bin altı yüz elli sekiz T L. Siz gidip bunu Quicksilver renkli almak istiyorsanız o zaman rahatlıkla bedel ödemeden müşteri temsilcinizle konuşarak size Quicksilver fiyat farkını faturanızda yansıtmadan, e, teslim edebiliyorlar. E, burada bazı çekinceler oldu benim aklımda. Yarın öbür gün Quicksilver renk paketine para ödeyenler acaba bir dava açıp geri iade talepte bulunabilir mi? Ki bence bulunamaz. Çünkü bu bir kampanyadır. Yalnız şöyle bir şey var. Tamamen bu görüşmeler telefonla yapılıyor. Ve siz, e, teklifi kabul edin, ödemeyi eksik yapın gibi birçok farklı alternatifler var. Hadi gelin bir de bunlara bakalım. Donanım Haber'de bakın Tesla Model Y aracınız aşağıya doğru. Pek inandırıcı gelmeyen arkadaşı ithafen fiyat teklifi dediğim bu. Profil faturama anlamında söylemiştim diye anlatıyor. İnandırıcı gelmeyen kısmı bu değil. Size bu fiyatın yüz kırk bin altın aracı verecek olmalı. Tartışmalar devam ediyor. Hocam bana da benzer bir teklif var. yirmi jant fiyat farkını almadılar. Teklif onayı indirimsiz geldi. İndirimsiz teklif onayı vereceğiz. Sonra da ödemeyi mi indirim yapacağız? Bilginiz var mı? İnandırıcı gelmeyen kısım bu değil. yüz kırk bin altına verecek olmaları gibi.
E, Donanım Haber şu anda çıldırmış durumda. Dün akşamdan beri yedi sekiz sayfa yazılar yazılmış. Ben de birazcık içinde kayboldum. E, ama sonra gittim e, Telegram grubunda baktım. Orada da benzer teklifler var. Ve bana gelen teklif de, e, onu da buraya koyarım. Arkadaşımın, yani takipçimin yazdığı teklifte de enteresan bir şekilde merak ettiği için bu soruyu bana soruyor. Yani arkadaşlar kısacası şu anda ba- basıl, bakıldığı zaman e, Tesla Model Y'nin satışlarında bir daralma o var mı? Teslimatlarda yok. Hala herkes ödemelerini yapıyor ve full kapasite gidiyorlar. Ve Tesla'nın ne kadar zorlayıcı, sistemi dönüştürücü bir firma olduğunu bildiğimiz için de muhtemelen bu çeyreği dünyada en yüksek satış hacmi yakalamış marketi olarak tamamlamak istiyorlar ve bütün boya farklarını, daha doğrusu orada boyada bir fark yok. Tamamen karlılık odaklı bir şey. O boyanın getirdiği Ö T V'den dolayı bu üç yüz bin T L'lik farkın büyük bir kısmını devletten, çünkü yüzde altmışlık Ö T V dilimine giriyor, aşağıda tutarak boyadan ben fark almıyorum, elli bin liram da sizin olsun diyerekten aracı uygun, ekonomik bir şekilde satabildikleri kadar çok satmak istiyorlar. Peki bunu neden yapıyorlar? Çünkü arkadaşlar belki de şu anda web sitelerine günde bir, iki, üç, beş, on sipariş geliyor. Ama dört Nisan'dan Mayıs'a kadarki olan süreçte belki de her gün binlerce sipariş alıyorlardı. Ve dünyadaki global ekonomik resesyonun geleceklerini bizden çok daha iyi biliyorlar. Türkiye'deki sıkılaşmacı para politikası ve Merkez Bankası'nın faizleri yükseltmesi gibi olgulardan dolayı zaten piyasanın kilitlendiğini ve gelecekte Tesla Model Y'ye üç milyon T L verecek ve sıfır krediyle bunu alabilecek kimsenin kalmadığını bildikleri için tren kaçmadan önce yüzde elli Ö T V diliminden arabaları satabildikleri kadar çok satıyorlar. Ben aynı şekilde performans araçları bile ellerinde varsa yüzde elli Ö T V'ye düşürüp, yani satış bedellerini düşürüp uygun fiyattan satabildikleri kadar çok arabayı insanların varını yoğunu elinde avucunda ne varsa gelin kaçırmayın, Tesla'nızı alın, bu son fırsat gibi sizlere yaklaşabileceklerini biliyorum. Ee, senin yerinde olsam ne yapardım? Quicksilver rengi seçer miydim? Vallahi açıkçası arkadaşlar ben siyah kullanıyorum. Quicksilver'da, Red Midnight Red Cherry'de, beyazı da hepsinde gördüm, deneyimledim. Hepsiyle arkadaşlarım var. Kanalımda çokça insanlar var. Bu zevk ve renk meselesidir. Ben bir kez daha araba alacak olsam giderim tekrardan siyahını alırım. Ama metalik griyi bedava veriyor olsalar, siyaha da elli bin T L fark ediyor olsam, Engin Hoca'yı tanıyorsunuz. P P F bile yaptırmayan birisiyim. Giderim anamın öp, öz, hak, helal sütü gibi Quicksilver'ı alır geçerim. E hocam o zaman beyaz ne olacak? Arkadaşlar beyazlara karşı yine sizin renk meselesi. Eminim ki Türkiye'de gri bir tarafta, beyaz bir tarafta yine beyazı seçecek. Parasından bağımsız yüz bin lira pahalı olsa bile Amerika'daki gibi ekstra bedel ödeyerek bunu alacak insanların olduğunu biliyorum. O yüzden de zevk ve renk meselesi olduğu için senin için renk birazcık Tentatifse, değişkense git Quicksilver'ını al. Arabana bir an önce kavuş. yüzde elli Ö T V indirimiyle yap. Çünkü ufak bir dolar artışıyla, ki dolar e, burada tabii yatırım tavsiyesi değildir. E, çok büyük üzerine baskılar olan, son iki aydır hiç kıpırdamamasıyla ve üzerine yüzde yirmi enflasyon gelmesiyle e, değişik hareketlere gebe olabilecek biri olarak söylüyor ekonomistler. O yüzden e, Barış Soydan'dan izliyorum ben de. Öyle olduğu için de bu son çıkış olabilir. Elindeki e, altınlarla vesairelerle aracı alabilirsiniz. Diğer arkadaşlar, sizler beklemeye devam mı hala? E, Midnight Cherry'm var işte vesaire. Valla bu Quicksilver renk e, alanlara maalesef vurdu. Onlar gariplerim yüzde altmış Ö T V'ye girmiş. Long range'lerini bile gittiler aldılar. Fakat bu gelen gemide Berlin fabrikası, nasıl ki ilk benim gibi dört Nisan saat on üç elli teslimatı olan, on üç elli siparişi olan birisine on yedi Mayıs'ta ataması yapıldı sırf seçtiğim araçtan ve o gelen gemide performans ve siyah arabaların çokluğundan dolayı bunun da böyle bir şey olduğunu biliyoruz. Ancak arabalar güzel. Bu kanalda da sizlerle birlikte incelemeyi, hayatı keşfetmeyi seviyoruz. Bugün ben on dokuz bin iki yüz elli kilometredeyim ve arabayı hiç çalıştırmadım, bir eksiklik hissediyorum. Eğer karşılayabilecek bir aracın var ve satabiliyorsan internetten satıp bu arabayı almanı sana tavsiye ederim. yüzde elli Ö T V diliminden de olduğunda bırakın onu, Tesla Türkiye haberini verecek. Size zaten bir indirim teklif etmiş. Olası bir ceza durumunda devletin bir araştırması ve vergi memurlarının bu işi daha önce böyle satıyordun, niye bu indirimi yaptın, he baremi düşürmek için mi gibi işlerinde de sizlerin bir sıkıntısı olmayacağını, tamamen bu durumun Tesla Türkiye'nin sorumluluğunda olacağını bilerek ben öpöz gerçek real distribütöründen bu malı alırdım. O zaman böyle pratik bir videodan sonra bir başka konuda görüşünceye dek esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.